Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılda geldiği için harika yeni karakterler gelmiş. O yüzden hemen Noel Baba'nın evine gidip bakalım mı? Orada yepyeni karakterler var. İşte geldik. Noel Baba bize ne hediyeler hazırladın? Aç bakayım. Bu ne? Kıyafet. Ay dur, yeni gelen kız şeylere, karakterlere bakalım. Bu mu? İşte bunlar yeni geldi arkadaşlar. Uçuyor musun? Bulutlara kondu. Bu ne? Çok çirkinsin. <gasps> Kızak yapıyor. Kızakla kayıyor. Kayak yapıyor yani. Bak bak gidiyor. Kayıyor. Çok iyi. Diğerleri? Minnoş bir tavşan gelmiş kızakla. Oo, dev gibi canavarlar gelmiş. İlk yardım köpeği gelmiş. Ya bunlar çok güzel. Bu kızın kanatları var hele de. Uçabiliyor musun sen? Galiba uçamıyor. Sen de çok minnoşmuşsun. O da kayıyor. Arkadaşlar ne kadar beğendim ya. Şunu kime giydirsem? Bir dakika, herkesin de kıyafeti de çok güzel ha. Senin kıyafetini beğenmedim ama bir dakika dur. <laughs> Ya etek giydirdik ona. Ama bu erkek. Çok yakıştı sana bu tatlım. Ne çok hediye var. Sana şu daha çok yakışır. Aynen öyle. Çok yakıştı. Şu kanatlı kıza bayıldım. Bayıldım bu kanatlı kıza. Çok minnoş. Tatlım senle aşağı inip bakalım mı bir? Aa, uçurtma uçuruyorlar. Gel sana da vereyim uçurtma bir tane. Bak. Beğendin değil mi? Bunu uçurmaya ne dersin? Binsene. Bin bin gel. Oo çok iyi. Buradan yeni ejderler yapabiliyorduk, hatırladınız mı? Dur gol atacağım. Gol! Bakın bütün ejderler buraya geldiler. Diğerleri nerede? Oo. Oo. Çok iyi arkadaşlar. Gel tatlım gel, gidiyoruz. Pır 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 uçuyoruz. Çok iyi. Devam edelim. Burada ejderhaların yuvaları var. Başka bir şey yokmuş. Gel geri yukarı çıkalım gel.
Yeni bir ejderha mı yapsak şurada? Ne dersin? Hadi yapalım bir tane. Ay şunun suratı çok minnoş. Kafası bu olsun. Ama bu renk olsun mu? Bu renk mi olsun? Yok bu renk. Pembiş mi olsun? Pembiş olsun, pembiş. Bayıldım, pembiş olsun. Vücudu ise şu olsun. Ay dur düştü. Bu olsun, o da pembiş olsun. Kuyruk, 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 kuyruk. Ay şu kuyruk çok güzel. Ama çok uyumsuz oldu arkadaşlar. Sanırsam şu uyuyor. Evet bu uydu. Şunu da bir deneyelim. Yok, diğeri daha güzel. Bu olsun, tamam. Ayak. O da bu olsun. O da pembiş. Aa, mavi de yapabiliriz aslında. Mavili pembeli yapsak ya. Bence olur. Ya da şöyle yapsak. Oo çok iyi. Ya da böyle. Yok, böyle güzel olmadı. Tavuk ayağı gibi olsun arkadaşlar. Bakayım elleri de şöyle olsun mu mesela? Bu olabilir. Bu daha güzel sanki, bu olsun. Ya da şu pençeli. Oo çok iyi. Çok iyi. Kanat. Kanat arkadaşlar böyle olsun kanadı. Şimdi tek tek deneyeceğim. Bu nasıl? Peki ya bu? Bu çok iyi oldu. Oo bu çok güçlü gibi duruyor. Çok güzel. Sıra boynuzda. Boynuzunu şöyle pembe çiçekli mi yapsak, mavi çiçekli yapalım. Ya da şöyle geyik boynuzu gibi. <gasps> Şu harika ikili unicorn boynuzu gibi. Hatta gözlü olan da çok güzelmiş. Mavi güzel, mavi. Arkadaşlar ben böyle beğendim. Ne dersiniz? Bence hazır şu an ejderhamız. Peki bu ejderha ne püskürtebilsin arkadaşlar? Ateş mi? Şimşek mi? Büyük dev kayalar mı? Buz mu? Zehir mi? Bakın bu zehir. Dur. Bak böyle. Uuu. Bu da buz. Size biraz göstermek için şey yapacağım. Bak böyle buz tutuyor karşısındakiler. Çok güzel. Şu pembe olan ne? Bir de ona bakalım.
Hemen deneyelim. Hayır hayır, pembeyi pembeyi. Deneyelim. Oo, pembe alevler püskürtüyor. Şimdi şimşeği de deneyelim. Bakalım. Oo, çok güçlü bir ejderha yaptık. Asit bu da herhalde. İyi, asit fırlatıyor. Çok çirkin. Bu da kaya fırlatıyor. Bakın. Of, dev kayalar fırlatıyor. Ben neyi beğendim biliyor musunuz? Buz beğendim ben arkadaşlar. Buz fırlatacağım. Gel ejderhacığım, dinlen şurada. Bak burası senin yerin olsun, tamam mı? İyi uykular sana. Bizim o az önceki kız nerede? Kanatlı kız. Çok güzeldi o kız. Hadi yukarı çıkıyoruz geri beraber seninle. Gel. Hop. İşte çıktık. Bu hediye de senin için tatlışım. Bu ne? Kurabiyeymiş. Peki bu ne? Pasta. Bunda ne var? Bu da kurabiye ve şekerleri. Arkadaşlar dondurma da vereyim mi sana tatlış? Oo, kocaman bir top dondurma. Bir de bundan şeker. Buz parmak. Çok iyi ya. Buradan hediye yapıyoruz. <gasps> Sıcak banyo. Dur. Çok iyi. Su fokur fokur kaynıyor. Gel penguen, sen de parti yap. Senin boynuzların mı var? Hiç penguenin boynuzu olur mu arkadaşlar? <gasps> Kurabiye adam. Sana bir tane çikolata ısmarlamaya ne dersin? Kurabiye adam afiyet olsun. Şimdi artık çikolatalı kurabiye oldun. Sen de harika bir banyo yapmalısın bence. Sıcacık. Burada neler var böyle? Arkadaşlar gerçekten harika şeyler var. Tamam. Yeter bu kadar. Ben başka yerlere de gitmek istiyorum. Nereye gidelim? Ejderha Adası'na mı gitsek? Buraya gitmek istedim ya. Buraları görmeyi çok özledim ben.
Merhaba ejderha. Al sana ejder meyvesi. Bir de şapka. Çiçek ve yumurta. <gasps> Çok güzel. Bu ne? Bilemedim. Ay kedicik merhaba. Bak bir martı bir kedicik. Miyav. Civcivler koşun koşun. Arkadaşlar yem yemeye geliyorlar. Ya çok minnoş. Merhaba. Lama, kaz, domuz, tavuk, koyun, koyun, horoz. Horozumu uçurdular. Aa, yünlerini kesebiliyoruz. Aa, çok iyi. Dur koyunların da yününü keselim arkadaşlar. Biraz rahatlasınlar. Hava çok sıcak. Kazın ördeğin tüyünü kesebiliyor muyuz? Kazınki kesilmiyor. İneğinki de kesilmiyor. Onların tüyleri çok az. Zaten hemen geri çıkıyor bakın. Bir sürü yün oldu. Ben bunlardan yünlerden ip yapabiliyor muyum mesela? İnekten süt alalım mı? Salatalık çıktı. Havuç çıktı. Yesene inek. Süt alamıyor muyum ben senden ya? Alabiliyorum evet. Oh, bir sürü süt aktı memesinden. Onu da geri ineğe içirdik. Yok arkadaş, bu nasıl olay? Yemiyor. Sen de yemiyorsun. Sen ye. Sen de yemiyorsun. Sen de yemiyorsun. Domuz her şeyi yer arkadaşlar. Al sizi şöyle bir güzel tarayayım da kaşıyayım. Ya tavuğun gözleri çok şaşı arkadaşlar. Hop. Çamur ettik köpeği. Hop. Temizledik köpeği. Aa, burada bir sürü yiyecek var. Kalamar, balık, yılan balığı, kılıç balığı. Bu da başka bir balık. Al tatlım, sana yedireceğim. Hepsini yedi gerçekten. Ay minnoş bir bebek yatıyor burada. Dandini dandini. Aa, anahtar çıktı. Aa, bakın. Bu ne? Büyük kitabı mı? Bize bir okur musun? Nente sedore. Aa, bundan da yeni kıyafetler mi yapacağız?
Şu az önce yaptığımız şeyi de, yünleri de alalım o zaman. Peki bu ne?
Alente Sedore.
Bu da mı büyü? Neredeyse doğru. Ya kıyafete bak. Al sana bunu giydireyim.
Mmm.
Ben sana pembe bir kıyafet istiyorum ama dur bakayım pembe kıyafet yapabiliyor muyuz? Bakalım. Ay bu da çok minnoşmuş, baykuşlu. Bayılırım baykuşa. Bunu giy.
Mmm.
Şu kıyafetleri de katlayıp kaldıralım. Bunu da adamıza götürelim arkadaşlar. Dur şunları adaya götür. Ay çamur attık çiçeği yanlışlıkla ya. Kedicik seni de kendi adamıza götürelim mi? Ben kedileri çok severim. Sana mamalar alırım orada, biliyor musun? Kedicik seni de götürmemi ister misin? Orada sana balık da veririm. Kediler balığı çok sever arkadaşlar. Al. Kılçıklarını yeme sakın. Tekrar şunların yünlerini alacağım arkadaşlar. Bunun yünü nereye gitti? Aa, bundan yün çıkmadı. Şaka gibi. Neyse. Şu yünler, bunları kullanırız biz de. Şöyle hepsini getireyim. Yünlü kıyafetler çok sağlıklı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Neredeyse doğru. Kırmızılı. Bu da kırmızılı. Sana şunu giydireyim mi? Sana şunu giydireyim.
Ha.
Ay çok yakıştı beyefendi. Bakayım.
Mmm.
Ay bu da çok minnoşmuş. Dolaba koyalım kıyafetlerimizi. Kardan adamlı, pomponlu. Bunu da yapalım. Bu nasılmış? Ya hiç elbise yapmıyor. <gasps> Buna bayıldım. Pembeli istiyordum tam da.
Mmm.
İnanılmaz yakıştı sana bu. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Sana şunu takalım mı? <gasps> Harika. Arkadaşlar birincisi denizlere böyle çöp atılmamalı. İkincisi denizleri temizlemek hepimizin görevi. O yüzden temizleyeceğiz.
Bunu da metal. Ayakkabı, metal. Elma, oh bir de taç verdi. Cam. Cam da buraya. Oo, ejderha var. Yakaladım bu sefer. Oo, uçan yakaladı. Çok iyi. Yakaladın mı? Yakalayamadı. Bir daha fırlatacağım. Hop. Yukarıdaki mi yakaladı? Yok, aşağıdaki yakaladı. Al bu sefer sana. Mor olan yakaladı arkadaşlar. Ben buradan balık tutabiliyor muyum ya? Bir dakika. Bakayım. Evet, evet tutabiliyorum. Sarı bir balık da var şurada. Fırlatıyorum tekrar. Hop. Çok başarılıydık. Tamam, şimdi o zaman bir tane de şu kılıcı şeyi almak istiyorum, şu silahı. Gel. Kanatlı kız, sana vereceğim. Şunu. Nasıl bir şey bu? Oo. Bunu bu kıza tutarsak ne olur? Bir şey olmuyor neyse ki. Zararlı değilmiş. İyi, zararlı değilse sıkıntı yok. Sen biraz uyusana tatlım. Çok güzel arkadaşlar. Aa, ineği de çamurlu yaptık. Yıkayalım şimdi de. Oo, tertemiz. Biraz bize süt verir misin inek kardeş? Biraz daha. Kimler süt istiyor? Oo, mis gibi süte bayılırım. Bak burada bardakları da koyuyoruz. Çok iyi. Şu bebeğe verelim ya. Gel bebiş gel. Afiyet olsun. Salatalık yer misin? Mısır. Ya bu çocuk da her şeyi yiyor. Bayılırım böyle her şeyi yiyen çocuklara. Aferin sana çocuğum. Başka ne vardı burada? Bu ne? He, bunu lamanın üstüne koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Bir de süpürge var etrafı süpürmek için. Al. Alın yiyin hadi. Al sen de yem ye, bir sürü civciv. Minnoşum. Bir balık yakalayayım mı senin için?
Hadi. İşte yakaladık. Pişirelim hemen şurada. Altına biraz daha odun. Çıtır çıtır oldu. Afiyet olsun. Kuş da bakıyor arkadaşlar. Keşke ona da verseydik. Üst kata da bir bakalım. He, tamam tamam, burayı hatırladım şimdi. Bir üst katta da şey vardı. Evet. Tamam, tekrar haritamıza bakıyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Benim en sevdiğim adaya, Tavşan Adası'na. Tavşanların bahçesine doğru yola çıkıyoruz. Süper. Oo, kıyıya taş gelmiş. Merhaba. Arkadaşlar, kelebeklerimize bakın. Çok güzel renkleri var ve ışıl ışıl bir ada. Ben burayı çok seviyorum. Şimdi ben şuraya birazcık tohum ekmek istiyorum arkadaşlar. Ne tohumu ekeceğimi henüz düşünmedim. Şöyle bir bakayım. Menekşeler var. Sebzeler var. Çilek ekelim mi? Ben çileği çok severim. Çok güzel. Bir tane daha tohum almak istiyorum ben. Başa döndü. Bir de şu menekşeden ekeceğim arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya koyayım da her tarafı sulansın. Çilekleri de tavşanlarımıza yedirebiliriz. Tavşanlar çok sever çileği. Arılar geldi. Ay şurada çok sinek var arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Şurada bir kurbağa olmalı. Çiçeğin biri de burada. Gel kurbağa gel. Sana harika lezzetli sinekler getirdim. Al. Hop. Ay nasıl zıplaya zıplaya yiyor arkadaşlar. İğrenç. Birazcık iğrenç. Bulut da yağmur yağdırsın bize. Şurada da çileğimiz var. O da sulansın. Nasıl büyüyor bakın. Şimdi meyveleri çıkacak. <gasps> İnanılmaz güzel. Arılar da geliyor. Bal toplama zamanı. Hop. Teşekkür ederim köstebek. Bana değerli bir taş verdin. Bu ne? Kılıç çıktı. Al tavşancım.
Kelebekler nasıl uçuşuyorlar? Arkadaşlar şunu da birine içireyim de yeni bal toplayalım. Bakın şimdi bitti ya içinde. Tekrar gelecek. Hop, nasıl akıyor bakın. Bal dolu bal. Kovan bal dolu. Bunu da yer mi kurbağa kelebeği de? Bakayım. Yeme lütfen, tamam mı? Aferin, yemedi. Böyle de ekebiliyormuşuz tohumu. Sonra da sulamamız gerekiyormuş. Gayet de güzel oldu. Diğer taraflara da bir bakayım. Arkadaşlar ya ben bu Pepi'nin oyunlarını çok seviyorum ve en sevdiğimi de bu. Pepi'nin en sevdiğim oyunu. Burada da bir çiçek var. Bir dakika. Buradan ne renk yapabiliyorduk? Neyse. Hop. Mor renk aktı. Bir tane de sarı renk aksın. Bu neci? Burada ne oluyor? Sarı da oldu. Ay minnoş tavşan bebekler. Çok minnoşlar arkadaşlar. Çok şirinler. Merhaba. Gelin geri yatırayım sizi. Hadi iyi uykular. Bir tane daha bebek olsaymış o da sığardı bence. Bir şey diyeceğim. Buradan böyle kaydığın zaman suya düşünce mor renk mi oluyorsun mesela? Yo, olmuyorsun. Olsa güzelmiş. Bak bak nasıl koşup saklandı. Gördüm ki seni. Gördüm, gördüm, gördüm. Yeşil olacak. Hop, yeşil geldi. Aa, gerçekten oldu o renkte. Aa, doğru tahmin etmişim. Nasıl koşuyor bak. Bu da dil çıkartıyor. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma da beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şunları da şeye götüreceğim, kurbağaya. Kurbağa yesin. Bay bay arkadaşlar.